Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber acılı cips oyunu oynayacağız. Kuzenimle beraber çok heyecanlıyız.
Evet, şu an
Tabasco acı sosumuz var. Evet arkadaşlar, ilk ben sonra Yazgı, teker teker acılarımızı seçtiğimiz numaralara koyacağız. O zaman başlayalım. Açtık. Şimdi bence hangisine koyalım?
Bence öncelikle bunu koyalım. Üstüne de bunu koyalım.
Hangi numaraya koyalım?
5'e. 5 geniş olduğu için.
1. Tamam, şimdi sen acı sosunu koy.
Tamam.
Şuraya da şuraya koyalım. Koy, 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 çok koy. Arkadaşlar acımız 5'te 5 kere acı yer. Ben hemen çeviriyorum. Allah'ım hadi. 10 mu? Tamam.
Sıra bende.
1.
Boş geçiyorsun.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç? 3, 4, 5, 6, 7.
Çok heyecanlıyım.
3. Ay Allah'ım çok korkuyorum.
Çok heyecanlıyım.
Hadi. 3.
3. Boş geçiyorsun.
Yes. Unuttum.
Kıl payı kurtardım. 6 geldi ve acı 5'ti şu an.
Hadi hadi hadi. Ah Allah'ım. 2. Yes. Çok az kaldı. 3, 4, 5, 6, 7. 7 yanında.
Pas.
Hadi ona çıksın, ona çıksın hadi.
Şu an çıkacak gibi bir hissim var ama. 11. Çıkmadı.
Hadi bakalım. 4. Ay çok kötü oldu.
Arkadaşlar çok az kaldı. Çok korkuyorum.
4. Ben de geçtim. <laughs> O yiyecek. Ama ben yemek istiyorum aslında. 1.
Geçtim.
Hadi. 10.
Geçtim.
Geçtim. Aa!
Yiyorum.
Götür götür.
Ya.
10 saniye kalsın. <laughs>
Çok acı.
<laughs> İşte ben kazandım.
Arkadaşlar. Çok acı. Cidden çok acı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geçer geçer.